Sevgili öğretmenim ve değerli arkadaşlarım, ben Altı Adın Halime Büşra Çırak. Şimdi sizlere bir proje sunmaya çalışacağım. Projenin ismi Ses Yalıtımlı Ortam Tasarlama Projesi'dir. Dilerseniz projeme geçelim. Şimdi sizlere kapalı bir ortam hazırladım. Bunu dilerseniz bir oda, bir sinema salonu olarak farz edebilirsiniz. Hazırladığım bu ortamın duvarlarını ses geçirmez izolasyon malzemesi ile kapladım. Bununla. Bu ortam içerisinde sizlere bir müzik dinleteceğim. Ses akustiğini sağlamak için yumurta kaplarını kullandım. İsterseniz uygulamaya geçelim. Önce telefonu bunun içine koyacağım. Kapağını kapatacağım. Ses buraya kulağıma çok ince bir şekilde geliyor. Çok az geliyor. Ama kapağını birazcık açarak sesi daha gür çıkmasını sağlayacağım. Daha gür çıkıyor. Aynı sinema salonları gibi düşünebilirsiniz. Dışarı çıkardığımda ise ses daha ince geliyor buraya göre. Buranın akustiği daha fazla olduğu için ses bu şekilde geliyor. Burası ise akustik olmadığı için çok ince geliyor. Evet arkadaşlar, projem bu şekildeydi. Sizlere bir, da, bir tane daha duyuruda bulunmak istiyorum. E, biliyorsunuz bu zor dönemlerde e, lütfen evde kalalım. E, hayat eve sığar, evde kal Türkiye.